Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli Deniz Baysal'dan özel yepyeni harika fotoğraflar, kareler, müthiş paylaşımlarından, yepyeni görüntülerinden sizler için kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de en son paylaştığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanala abone olup diğer videolarda beğenmeyi ve yorum yapmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmazsanız çok memnun kalırım. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.